Merhaba arkadaşlar, ben Onur, Onur Oyunlar'ın kardeşi Yiğit. Bizim eski save gitmiş, o yüzden tıpkı tıpkı aynısını yaptım. Bizim eski save gitmiş. Tek ağzımız değişik arkadaşlar. Bir de bu arada arkadaşlar böyle daha güzel bir şey var. Evet, bunu böyle artık ağzımız böyle oldu ama olsun arkadaşlar. Farkı yok arkadaşlar. En azından daha fazla ağızdan kurtulduk. Bu hem etçilik veriyor hem otçuluk veriyor. Gidip bunu da yiyelim. Gidip isterseniz bir şunu yiyelim. Hatta taze yiyelim bunlardan yani. Olsun da yiyebilirsin. Kusmuyor. Normalde eğer e, etçiyse kusuyor. Arkadaşlar. Bakın artık kusmuyor. Çünkü o ağız bir tane ağız verince daha iyi yarayabiliyor. Bunlar bize düşman mı? Değil. Ne haber tatlım? Ben bunu tatlı diyeceğim. Bak saldır diyor ama ben saldırmayı sevmem. Sağ bak. Benim şarkım daha güzel. Onu da ne yapman lazım? Tatlı işte bak. Tatlı olacaksın, tatlı tatlı. Arkadaşlar önceki bölüm bayağı bir evet değişik söylerler. Biz daha tatlı söyleriz. Daha tatlı zaten. Şimdi buraya tıklasam bir sürü şey olur da. Ya tamam, çiftleşmeyeceğim hemen ya. Tek bir istediğim var, çiftleşmek. Evet. Burayı biz artık buralarda dostuz beyler. Dostuz, dostuz. Bakalım buraya bir gidelim. Eğer böyle haritalarını tıklarsanız direkt oraya götürüyor sizi. O durumdan pek iyi. Ha, bu bizim buraya. Hadi git hadi yallah. Acıktım. Meyve yiyeyim bir tane. Çok büyük. Yetişemedi. Bir ön yere bakayım. Aferin.
Aferin bizim kardeşimize.
Haritadan tıklayınca daha kolay gidiyor. Gel abi. Maç yirmi beş lira. Benim şarkılarından altı. Aa, bunlar olmuş. Tatlı olsun, güzel olsun. Tatlı ballı. Bebişler nedir? Bebişler ne? Aa tamam. Ben bir tane olduğunu sanmıştım ama olsun. Altı demir varmış. Biliyor musun siz ha? Geri Ben abi ben, ben de yakışıklarım ben. Yakışıklarım fazladır benim. Evet beynimiz beyler, beğenin beğenin. Ben bizim ben güzel bizim ben bizim ben çok olur. Ama diğer eve geçemedik şu anda. Çünkü diğer eve geçiş çok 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 ama çok çok zor. Diğer eve geçiş çok zor. Artık bir tane yanımıza arkadaşlar gidiyoruz. Doğru eve gidiyoruz. O yüz on beş T N A. Arkadaşlar. Geçmeye gidiyoruz. Aşk geçeceğiz. Geçebileyim. Arı götü yarı. Arka var mı bize? Alfa. Dur. Buradakini ben en baş... Aa et. Et yemiyor. Dur. Şunu ne yiyeceğim? Ayak mı istemezim ya? Ayak kası. Abi biz ayak kası mı yapacağız ki ayak kası veriyorsun ya sen bize? Allah Allah. Ben ayak kası yapmak istemiyorum. Ben göz kası yapacağım. Aa. Ben göz kası yapacağım. Ya bu nasıl oyun ya? Gösteriş dedik göt gösteriyor. Allah Allah. Ben onu nasıl hiç bu anlamadım. Bir dakika, göt mü yapıyoruz? Göt mü yapıyoruz lan? Lan dur. Herkes götünün peşinde ya. Aşkımız nerede bizim aşkımız? Ha. Aşkımız nerede bizim aşkımız? Aşk yok mu lan? Allah. Gel gel buraya. Gel seni şey gel buraya gel gel. Gel. Hadi götleşin evet. Hadi kırılmasına şöyle. Abi biz dişiyiz oyunda ya. Of çok kötü. O oyunda bayağı bak. Üf sıçıyor ya. Hadi yok değil mi? Ben burayı öldüreceğim. Tamam abi tamam anladık. Bizim artık hayvan böyle ama olsun. Böyle. Başka vallahi azlar var mı? Şey istemez. Bunu istemez. Buna istemez. Ya yok. Bunlar şimdilik kalsın diyorum ben. Ben bir ara adama kulak takmıştım var ya. Ne günlerdi onlar. Ne günlerdi ya.
Bence. Alır mıyım lan? Alırım bir dal desem. Bunda jump varmış ya. Ben ondan alırım. Dans mı? Ben yakında ben bunu alayım da şimdilik. Almasam mı? Alasım geldi benim. Bir dakika bir dakika bunlara bakmadım. Aa bak dan jump da veriyor, danca da veriyor. İşte ne güzel. Al. beş dakikalık bu kalsın. Ne gerek var? Aa bunlar da dizi, <laughs> ben bunları taktım ama. Şurada aa bak küçük yerine koyarız lan. İki buçuk. Dur dur. Aha. Aha. Aha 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 bizimki aha. İşte bizimki, işte bizimki. Ben bunu böyle yapayım. Göt, göt kası. Olabildiğince ben küçük yapıyorum ya. Bezelye tanesi kadar yaptım. Gözükmüyor ki. Bildiğin sivilce oldu. Ben bundan bir tane alsam yeter diyorum beyler. Aynen bir tane bir tane alsam yeter. Elimi almadım lan. Allah kahretsin lan. Hadi geç şuraları, geç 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 geç. Şimdi arkadaş gel buraya bakayım. Biz burayla arkadaşız. Yazarak götürüyorum ya. Ne haber piçler? Gel lan buraya. Aman akıllım çocuğu. Biraz da bana yapabilecek ya. Ya oğlum biz iki kişiyiz. Kaptır oğlum. Ayıpmanızı bile yemeyelim. Ya. Alın lan al al al. Artık böyle hızlı hızlı. Neredesiniz lan, gel buraya. Seni de tavlayacağım ulan. Hadi gel buraya. Bak bu alfa galiba. Oha bu ne lan? Oğlum dinozor kemiği mi verdin bize ya? O nasıl ayak ya? Bildiğin iskelet ayağı. Kuru bu da. Vallahi ya. O adamın anasını. Herkes tamam gel.
Ya ben şunların ne olduğunu çok merak ediyorum var ya. Şu çıkan şeyler nedir? Hiç mi hiç bilmem. Tıkla. Ama bakalım şimdi kıç gösteriyor. Abi bunlar ne, bunlar solmuş yuva mı demek? Nedir, nedir bu ya? Allah Allah, onların hiç ne olduğunu bir bilgim yok. Havaya gidelim mi beyler? Beyler havaya gidelim. Ah. Parmağımı satacağım ben. Ah. Yeah. Bakayım dostum. Yeah. Bunlar amına koydum çocuklara. Bakma video. Ben zaten vay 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 aşka bak aşka. Ah bak tamam güzel. Gelin lan buraya. Sikeceğim bu sizi. Sikeceğim. Ben şarkı söyleyeyim burada lan. Neyse daha hoşuma gidiyor. Oo kartallar verdi bakıyorum da. O zaman strong yaparız. Sus lan sen. Daha iyi sen. Uçuyor mu lan o? Uçuyor gibi lan. Gel lan. Amına koyacağım seni. Kaldırın lan. Aa. Haydi. Şimdi sizi yarrak gibi etme zamanı. Gel lan buraya hadi. Amına koydum çocuklar size. Siktirin gidin buradan. Gelin hadi gidelim lan buraya buraya. Aa bunu götüne sokuyor. Aa bak bunlar büyük, bunlar bunlar rabak olabilir. Bunlar bir yer. Bunlar bak hayır. Bunlar bu olabilir. Bunlar çocuk mu lan bize? Yalan lan sikiyse hadi. Biz sizden daha güzel olacak. Tamam lan. Oo bunlar zor. Ama şarkıda bize hiç güvenemezsiniz. Tamam. Yedilere bakalım. Bak bu alfa. Gördün mü, o yüzden zor. Bu daha kolay belli. Bak bak hemen hemen. Bak şarkı söylersen böyle. Gel lan. Al şunu. Gel şimdi. Şimdi. Gel gel. Gel gel. Gel kaçma gel gel. Şimdi. Ben bizi yenebilir bakalım. Hadi bakalım. Bravo.
Yemek miydi? Yemek. Yemek kötü deler. Bunlar zor ya. Bunlar zordur bence. Bunlar kötü değil mi? Suyunu kurutmak için var ya niye bu kadar fazla istiyorum anlamadım ya. Bunlar bir bok aramadı ya. Bunların zaten yuvarlak kartı olmuyor. Bak. Bak bunlar saftiriktir kesin ya. Tiplerinden belli ne kadar saftirik oldukları. Çok, ne haber saftirikler? Abi böyle şey mi olur? Arkadaş olmaya ziyan ya. Abi arkadaş olmaya ziyan yeminle ya. Bu D N A olmasa var ya ilk hayatta bunlarla arkadaş olmam ya. Göze bakar mısın ya? Uykulu bebe. Tamam hadi. Evi gel sen daha kolay olur. Abi domuz gibi ses çıkarıyorlar. Daha sonra hadi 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 hadi. Tamam. Oo beyin büyüdü. Ya biz bu gidişle bu evreyi de kavrarız ya. Ya biz de geliştik. Beyin, ben büyüsün, ben büyüsün hadi bay bay. Büyüdüm yarrak kafalı beyin. Evet diyor, bak görüyor musunuz? Evet diyor. Babası evet diyor onun babası. Sizin ben şarkınızın amına koyayım ya. Ya bunlar bok gibidir ya. Bak Alfa bak şuradan bunun bebek olduğu belli. Hemen kanıyorlar zaten. Gel lan buraya. Gel lan gel. Oo bunlar bence iyi. Gel lan buraya aman okudum ben. Bunun şarkıları kötü. Aşk yaptı şarkı mı? What the bag diyeyim başka bir şey demiyorum. Gel buraya doblo piç. Lan buraya işte. Ama onun üst tarafı çok zor olur. Gerçekten yani. Topuz ben bundan kuyruk mu yapsam? Ben yoldaki develerden bir tane alacağım yanıma. Şimdi de Alfa nerede Alfa? Gel buraya. Sen bizimle olacaksın gel ya. Şimdi sen bizde Bir bok aramasın ama belki bu yakın bir yağımız olabilir. Hadi gel şimdi. Bunların amına koyacağız. Oo, bunlar. Kim ben bunlara? Oo, oo, oo. Biz bunları suyunu mu yürütsek acaba ya? Yemek lazım. Dur ben bunun suyunu kurutacağım aynen. Suyunu kurutmam lazım. Benim bunun suyunu kurutmam lazım. Ben bunları sonra suyunu kurutacağım da kalmaması diye. Bunlar zaten suyu kurumuyor. Abi siz ne amınıza koyacağım ya? Gel lan buraya. Herkes birbirine koyacağım bana. Kızlar sikemez. Yardım da sorun. Aldım daha daha üçümüzde. Bir tane daha yemek. Daldım. Aa bak dalmayın arkadaşıma dalarım bak ama. Benim arkadaşımı öldürüyorlar. Benim arkadaşımı öldüren olmaz mı? Öldürün lan artık. Abi öldürün artık ya. Yes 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 yes. Öldürün öldürün. Adamlar çok kişiydi. Ben bunların öcünü ama illaki illaki alacağım. Unutmadım lan sizi kitabıma yazdım. Adamları geç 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 geç. Beyler gelin, onların öcünü alacağız. Öcümüzü alacağız. Aslında öcümüzü almaya gerek kalmadı. Çünkü zaten burada bu. Amına koyduğum öyle. Yolda aç kalmayacağım lan. Bu da amına koyduğumun bebesi peşimize takıldı ya. Amına koyduğumun çocuğu. Amına koyayım seni. Lan benim içeriden sesler geliyor böyle katır katır yarrak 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 yarrak. Amına koydum ne dans ediyorsunuz burada, cıtırcık mı oynuyor? Amına koyduğumun bebesi. Sürekli olabilirim arkadaşlar, bu yüzden özür dilerim. Arkadaşlar. Ee, sesim videoda az geldiyse çok çok özür dilerim zaten. La biz kaç tane yapmıştık la? La haberim yok la. Ay anasını buradan. Ben üç yüz yirmi iki tane yapmışım ya la. Aa vallahi. İyi. O ses neydi lan?
Şu eve gitmekte çok... Aa tamam, ben buraya böyle basayım. Artık bekliyorum ben. Siz de yolcunuza bakarak devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ya bu Hintleri öldüremeden gittik ya, benim canım ona koydu şimdi ya. Aman kodum. Oo, eskiden bir tane ırk vardı. Abi ne gıcıktım. Mamali mi ne de o, o çok gıcıktım, hiç öldüremiyordum ya. Abi bir de iki yüz elli canlı kişi almıştım yanıma, yine de ölmüyorlardı artık. Nasıl varlıklarsa artık onlar. Bu mamaliler burada olmasın da ne olursa. Geldik biz eski yere. Karı ne haber? Amına kodumun. Uuu, burada bir. Tamam geldik, hadi geç buraya. Böyle biraz yaklaştırayım. Büyük şey nerede? Aa burada, gel buraya ya. Rak kafalı. Oo, oo, oo. Bu çok iyi bir ayak verdi. Nam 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 nam. Arkadaş sen birazdan sikilip gideceksin zaten, merak etme. Oo bu yeniden ışınlanmış mı lan bu ne? Kaç can? Oo iyi bir ağız bence bu. İyi bir ağız aynen, ben bunu takayım. Karı nerede? Karı, karım nerede benim? Karı. Ha gel gel buraya. Sevişeceğiz seninle. Sevişmek hiç istemiyorum ya. Tamam hadi geç geç, karını sikeceğim bana. Hayır lan oraya girme. Şimdi bir sürü şey geldi. Bir sürü bir sürü şey. Tabii ki benim seçtiğim ev bu ev. Değil. Bu da değil. Amına koyayım ya. Çok şey oldu o zaman. Ben elimi de ince istiyorum. Ben her şeyimi ince istiyorum kardeşim. Bırakın lan beni. Bırakın. Benim her şeyim ince olsun. Şu eller değişecek. Şu ayaklar değişecek. Uçan bebek olacaksın sen. El olarak böyle bok bir el istemiyorum. Stikerli bir el istemiyorum. Pose iki veriyor. Şu anlık bunu alsam daha tatlı olur. Ne yapalım? Ayaklar. Şu ayak daha tatlı bak. Oo, şekilde gösteriyor. Aynı zırhlı araç ya. O aynı zırhlı araç. Oo, ben bunu çıkarmam ya. O ömrümün sonuna kadar bende artık. Şimdi ben bunu alırsam zaten ilk önce ben kanat alacağım.
El aldık ya, benimkinin altında. Ben en iyisi bir ağız alayım ya. Bu ağız boktan bir ağız. Nasıl bir ağızdır. Ama böyle ağızlara bayılıyorum. Birazcık böyle. Ah böyle. Aynı gar ya. Ben böyle küçük istiyorum ya. Oo. Ya sesim kesildi arkadaşlar, o yüzden özür dilerim. Buna konsantrasyonu vermemiştim de ondan. Acayip bir ağız değil mi arkadaşlar ya? Bu ses neydi? He. Allah Allah. Mehmet dört. Siz duyuyorsunuz ne kadar gıcık bir ses. Bakayım şimdi. Elinde sesler oldu. Sol hareketi yap. Ha. Ha, o. Tamam hadi bunları geçelim de. Şöyle şöyle şöyle. Bunu anlayamadım ama neyse. Tamam hadi neyse biz bunu böyle yapalım hadi. Arkadaşlar ya. Oo baby. Arkadaşlar artık bir videonun da sonuna geldik. Artık arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Her zamanki gibi iyi oyunlar tabii ki de. Görüşmek dileğiyle. Oha! Oha! Fuck you man. Fuck you man. Her neyse arkadaşlar. Bunu alacağım ben. Tamam, bunu alacağım. Gel lan buna. Gel lan. At. Arkadaşlar. Hadi bu oyunun da artık sonuna geldik. Hadi beyler artık dans edelim hadi. Lan! Sikerim seni ha.
Kimler bunları? Amına koyayım ben ya. Amına koyayım. Dalın lan. Niye beni? Oo, bayağı bir büyük dava varmışlar ha. Ne fazla büyük değilmiş de. Artık bu videonun da sonuna gelmiş buluruz. Güle güle. Evi bir daha bozmayacağım ve danslarla geri geri zıp çıkı zıp çıkı.